Hamburger isteğim bazen insanı delirtiyor, biliyorsun değil mi?
Evet, hadi alacağız mı?
Hadi Tubi gel. Gidelim artık.
Tubi sen yok musun?
Yerini unutmayalım arabanın. Kaçtaydı araba? M1, M01.
M01.
Unutmayın bakın, tamam mı? Ömer çıktı mı?
Hamburger almayı unuttuk. Hamburger almayı unuttuk.
Ömer çıktı mı yukarı?
Ömer yukarıda bekliyor.
Tamam hadi. Hadi gidelim. Kendimize de bari alalım hamburger. Sadece Efe'yi almayalım.
Ben tenders alacağım ya.
Tamam iyi hadi. Ömer yukarıda nasıl olsa. Aslı söylesene Ömer'e alsın.
Sen ne istiyorsun?
Ben chicken istiyorum.
Ben de kullanacağım.
Neyi?
Bunu.
Bence deneme.
Düşer miyim?
Yani ben düşmeme ihtimalini düşünemiyorum da o yüzden.
Genelde düşen birisi olarak. <laughs>
Sence düşer mi? Geldik mi?
Deneyeceğim şimdi.
Of, bir kat daha mı yukarı çıkacağız ya?
Beni seyredin. Evet, bir kat daha.
Of.
Ay ay, duvara giriyorum.
Evet. Bin bin Allah aşkına bin bakayım.
Vallahi duvara giriyorum ben.
Ne oldu?
Ben bununla kesin düşerim burada, kocaman AVM'de rezil olurum, istemiyorum.
Efe kendi sürsün. Oh be, Burger King'e geldik. Dondum artık. Yemeği alıp eve gitmek istiyorum. Hadi. Tamam, teşekkürler. Şu yandan da alalım siparişimizi, gidelim. E anneciğim?
Hangisi bizim?
Bizimki 4107.
Bu ikisinden biri mi?
Yok, daha bekliyoruz. Hadi ya, bizimki nerede? Gelmedi hala. Aa, bizimki. Bizimkini al hadi. Abla şeyde, arkadaşta. Orada ha. Sonunda bizimki de geldi. Artık gidebiliriz. Hadi gidelim.
Hadi. Hadi bakalım.
Efe, baban aradı, aşağıya inmiş o. Arabayı ısıtacak sonunda, üşümeyeceğiz, tamam mı? Sıkıntı kalmadı yani. Hadi hadi binelim asansöre.
Hadi acıktım ya.
Hoverboard yok, yürü. Arabayı bulalım gidelim. Çok üşüdüm Efe, donuyorum artık. Ya bildiğin donuyorum anneciğim, hadi. Yürüyün. Arabayı bulalım.
Hızlı ver hızlı.
Al. Gel, bekliyoruz, gel yürü.
Soğuk olmuş.
Gidelim arabayı.
Hadi gel gel yürü üşüdüm ben de üşüdüm valla.
Araba?
Araba?
Araba M'de miydi?
Dur bir dakika bakayım M1'de. Araba yok. De? Araba.
Buraya park etmedik galiba.
M1 acaba M1.
Neye mi park ettik?
Acaba aynen. Dur bekle bir dakika. Şurada mıydı? Bekle.
Neye bakalım neye?
Yo, L1. Ne değildi ya? Ne miydi?
Belki de ne?
Efe gel annem, dikkat et, arabalar var.
Gel gel şuraya.
Aynen. Nedir belki de? Ne mi?
Biz böyle park Ki?
Yok abla ne falan değil, böyle değildi ya. Allah Allah. Hayır buraya park ettiğimizde, M'ye park ettiğimize eminim ben.
M01 değil miydi ya?
O ne? Dur bakayım.
Ne?
Ne o? Ya uf.
Ne bu?
Ömer'in işi işte. Ne yazıyor? Ver göremiyorum bakayım.
Ne bir dakika dur göremiyorum, ben de göremiyorum.
Ver.
Arabayı bulamıyorsunuz.
Arabayı.
İşte yeni bir oyun sizi bekliyor. Ya anahtarı ona vermekle hata ettim ha.
Ya niye verdin ki yedek anahtarı? Ne yapacağız şimdi?
Anne hatırlıyor musun?
Ha?
Geçen gün ne olmuştu hatırlıyor musun?
Işığa doğru gidelim gelin. Ne olmuştu anneciğim? <laughs>
Bu bir daha görüşeceğiz demiştik de görüştük.
Evet bir daha görüşeceğiz demiştik, görüştük. Yürüyün bakalım biraz dolanacağız, yapacak bir şey yok. Kağıt mağat görürseniz buna benzer bana haber verin.
Ömer arabasını, bir şey söyle.
Nereye gidiyorsun ben anlamadım.
Ömer arabasını nereye bıraktı acaba?
Bilmiyorum ki ya. Ya böyle bulunmaz ki ya. Ben onu söyleyeyim size. Uf, dondu ellerim. Bu ne ya? Durun bir, cebimden bir şey çıktı.
O ne?
Ne o?
Bir dakika.
Oku bakayım.
Çok kolay. Çok kolay buldun ikinci şifreyi.
Göremiyorum ki.
Güneşe git.
Güneşe yürüyün, ilerleyin, doğru yoldayız. Yürü yürü yürü.
Güneşe gitsek ne fayda? Soğuk bir kere.
Ya bir şey diyeyim mi sana? Tamam böyle oyunlar güzel, iyi, hoş da Allah aşkına ya bu soğukta olacak iş mi bu?
Burada ne ki?
Güneşe git diyor.
Ben ileride bakayım.
Şu taraflara bakın, ben buralara bakıyorum bir. Ne oldu? Ne oldu, ne oldu? Buldunuz mu? Ya dondum abla, dondum. O ne be?
Bir şey sarılı ama not mu bilmiyorum tabii. Bakayım.
Ne yazıyor?
Çok çok ilerledin. M'den sonra ne gelir? Bul bakalım. M'den sonra ne gelir? Ne gelir?
M. Neye gelir, neye? Neye yürüyün, neye?
N'ye git. Efe koş koş neye doğru? Dondurdu bizi, dondurdu. Bu bir şaka olur mu ya?
Donduk, donduk, yürüyün. Efe oradan değil ha, düz yürü, düz yürü.
Ne şu tarafta?
Ha? Neye ilerle bakalım. O burası, burada değil. Nerede? Buldun mu? Ne bura? Ama ne de bir sürü sayı var. Allah'ınızı seveyim, dondum ben ya.
Ne burası işte? Neyde bakalım biraz.
Neyde ne var? Efe dikkat et. Neyi buldun? Arabayı mı?
Hani? Koş koş.
Hani?
Dondum dondum.
Ya Efe'nin peşine gidiyoruz da nereye gidiyoruz? Aa buldum. Buldum vallahi buldum, buldum. <laughs> Dondum, aç kapıyı aç. Nerede Ömer, nerede? Ömer nerede?
Ömer nerede? Ömer'in arabası nerede?
Bin arabaya bin, vardır bir şifresi onun.
Aç bakayım, bu açmış mı telefonunu? Aradım ben. Şeyli kapalı gidelim.
Bin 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 bin. Bin, bin dondum Efe. Otur oraya. Geliyorum. Resmen dondum ya. Resmen. Resmen dondum.
Sen mi dondun, ben mi dondum?
Bu ne ya?
Ben bile sıcağa genel soğuğa gelemiyorum diye gittim şey yaptım, hırka aldım sadece üstüme.
Resmen bize arkadaşlarımızla paylaşacak video çıktı. Farkında mısın?
Oh.
Hadi çalıştır şu arabayı.
Oh.
Gidelim artık. O ne?
O ne?
Aç bakayım. O ne ya? Dur bekle.
Bakayım bir dakika.
Dur bekle.
Bakayım. Aha. Not.
Aha bu ne? <laughs> Şifre bırakmış.
<laughs> Ne işin vardı?
Bekle. İn.
Dur dur şunu bir al. Aa.
Bekle. <laughs> Şu şifreyi alayım. Allah'ım ya Rabbim, nerede diyorum bu adam? Videolarda ne yazıyor? Videolarda bana kızarsanız sizi bir daha cezalandırırım. <laughs>
Şuna gitti bu oyun herhalde onun. Bizimle oyun oynayıp duruyor.
Yemin ediyorum soğuk olmasa ben de seviyorum şifreli oyunları da ellerim dondu ya.
O eve gitti bence. Yürü gel gidelim.
Hadi. Gidelim.
Madem öyle şey yapalım, yanımızda isim var, isim okuyalım, video yapalım bunu.
Hadi isimleri okuyalım.
Hadi isim okuyalım bari.
Biz eğlendik, bakalım siz eğlenecek misiniz videolarımızla?
Ben çok eğlendiğimi söyleyeyim, ben dondum burada.
<laughs> İsimlere geçelim. Burada az isimleriniz var ama.
Bence bu isimlerin hepsini okuyalım.
Tamam hadi okuyalım.
Hadi okuyalım hepsini.
Tamam aç o sırayla, ondan sonra okuyalım.
Hızlı olsun. İsimlerin hepsini açtık, okuyorum. Fanusta.
Oku bakalım.
Oh. Çekiyor musun beni?
Evet.
Hadi bakalım okuyorum.
Oku, isimlere geç.
Hira. Oğuz Ege Koyun. Emine Ela. Erva Ela. Elif Beyza Külahçı. Elvin Çınar Mete kardeşler. Ahmet Güney. Emel. Meryem Rana Asmin Aydın kardeşler. Bursalılarmış bu arkadaşlar, öyle yazmışlar. Cemre Nur Bayri. Hazal. Ravza Ebrar Azra kardeşler galiba. Elbinya Yaşar Efe Muhammed Yusuf Defne. Efe ve Ege. İslam ve Çağatay Çağlar.
Dondum ya.
<laughs> Kübra. Ben de dondum bu sefer. Selenay Küpeli ki benim donduğum görülmez genelde. Ben soğuğu severim çünkü. Eymen İlter. Bulem Sıla. Mustafa Can. Ece Minas. Az kaldı. Eyüp Batın Elazığlı bir kardeşimizmiş. Nevin Sevilay ve Halil Demirel. Hadi bakalım. Miraç, Rabia, Ecrin, Bulem, Naz. Bundan sonraki arkadaşları fanusa eklemeyeceğim. Hepiniz defterden okunacaksınız. Hepinizi çok seviyoruz. Bizi izlemeyi unutmayın. Like atmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Biz gidiyoruz.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Isınmak istiyoruz. Bay bay.